Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde zamana bağlı süreksiz akışı olan geçici rejimde bir proses geçiren kontrol hacimlerinde ekserji analizi yapacağız. Açıkça bu tip problemler için verilmiş detaylı örnekleri dersinizde ya da lisans kitaplarında çok sık rastlamazsınız. Biz bunu daha ziyade projelerimizde karşılaşıyoruz. Çünkü ekserji ters sınır maksimum iş potansiyeli olan bu kavramın daha ziyade iş yapan, iş üreten, ısı kazancı ya da kaybı olan cihazlar, güç sistemleri, çevrimler, ısıtma sistemleri, ısı pompaları ve soğutucular gibi daha ziyade işle haşır neşir olan sistemlerin tasarımında daha fazla fayda sağlaması söz konusu olabilir. Fakat geçici rejimde bir tüpün doldurulması, boşaltılması veya ikisinin birden olan işlemlerin daha efektif olması için tasarım yapacaklar, ekserji hesabını yapacak olanlar vardır. Onlara takip edebilecekleri bir yol haritası sunacağız. Hadi başlayalım. Kontrol hacmi söz konusu olduğuna göre özellikle kütle ve enerji korunumu denklemleriyle analize başlamak şart. Burada engel olan süreksiz rejimdeki her zaman diliminde akışların ve kontrol hacminin halinin daima üniform olduğunu varsayarak çıkardığımız düzgün akışlı dengeli açık, yani kısaca DADA yaklaşımıyla kütle ve enerji korunumu denklemlerini yazıyoruz. Bunun İngilizce karşılığı Uniform State, Uniform Flow, kısaca USUF diye yazılan bir kısaltması var biliyorsunuz. Problem çözümlerimize bu genel ifadeden başlayacağız. İkinci yasanın entropinin artışı prensibinden yararlanarak entropi üretimini yazmalıyız. Bu bize ekserji analizinde gerekecek. Burada entropi denge denklemini önceki analizlerimizden hemen yazıyoruz. DADA işlemimizde ekserji analizinde gerekecek olan entropi üretimini ararken de bu genel ifadeden başlayacağız. Geçici rejim ekserji analizine ekserji denge denklemini yazıp tüm terimleri görüp problemin doğasına göre sadeleştirmek doğru bir yoldur. Denklemleri ve içindeki terimlerin anlamını tam bilirsek analizlerde hangi terim var hangisi yok rahatlıkla ayırt edebiliriz. Zamana bağlı olarak yapacağımız analizde kontrol hacminde geçen zamanla ekserji değişimini, kontrol hacmine toplam geçen zaman zarfında ısıyla aktarılan ekserji, eksi kontrol hacminden bu sürede yapılan işle aktarılan ekserji, artı kontrol hacmine bu zaman zarfında giren kütleyle aktarılan ekserji, eksi kontrol hacminden dışarı kütleyle aktarılan ekserji ve eksi kontrol hacminde toplam geçen zaman zarfında içerideki ekserji yıkımı şeklinde dikkate alarak buluyoruz.
Geçici rejimdeki bir proses için ekserji denge denklemini yazdık. Sol taraftaki eksi 2 eksi eksi 1'i kontrol hacmindeki ekserji değişimini açık olarak şekil üzerinde görüyorsunuz. Kilojül biriminde yazdım. Akan akışkanın birim kütlesi başına ekserjisi PC notasyonlarıyla biliyorsunuz gösteriyoruz. PC'lerin açık halini de şekil üzerinden takip edebiliyoruz. Bu bölümde farklı geçici rejim problemlerini ele alıp ekserji analizlerini yaparken bu genel ekserji denge denkleminden ve şekilden yararlanacağız. Geçici rejimde kontrol hacminin ekserji analizini dolum işlemiyle başlıyoruz. Doldurulacak boş bir tüp ya da tank için hem enerji hem entropi hem ekserji zamanla değişecek. Yaptığımızda da yaklaşımına göre prosesi temsil eden şematikleri de çizerek başlayacağız. Dolum işlemi yapılacak bir boş tüp var. T eşit 0 anı ve prosesin bittiği T anını özetleyen iki durumu çiziyorum. Kontrol hacmi sınırını tüpün iç cidarında çiziyoruz ki analiz yalnızca rijit kapla sınırlı kalsın. Önce kütle korunum denklemini yazalım. Kap boş. Kütle girişi var. Çıkış yok. Dolayısıyla MI eşittir M2 buluyoruz. Yani son anda kontrol hacmindeki kütle proses boyunca giren toplam kütleye eşit çıkıyor. Enerji korunumu denkleminde ısı transferi ve iş için 0, ilk kütle içinde 0 yazdığımızda kütle korunumu dikkate alınarak HI eşittir U2 çıkar. Yani giren kütlenin entalpisi kontrol hacmindeki son durumdaki iç enerjiye eşit demektir. İkinci yasa için entropi denge denklemine bakalım. M1 0, ME 0 olduğundan ilgili terimler yok. MI eşit M2, ona da M dersek tersinmez süreçteki entropi üretimi S generation eşittir M S2 eksi SI kadar olur. Geçici rejimdeki dolum prosesi için ekserji analizine buradaki genel ekserji denge denklemi ve verilen şekilde başlayacağım. Şekli ve denklemi dolum işlemine uygulayacağız. Sürekli denklemi, enerji korunum denklemlerini çalışırken yaptığımız kabulleri burada da dikkate alarak başlıyorum. Dolum işleminde ısı transferi yok. Adiabatik bir dolum işlemi kabul ediyoruz. Isılı terimleri ve şekil üzerindeki ısı transferini ihmal ettim. İş alışverişi yok, kap rigid, genişleme yok. Denklemde ve şekilde değişiklik yaptım. Kütle çıkışı yok, dolayısıyla kütleyle çıkan ekserji yok. Onu da şekilde düzelttik. Tek giriş var.
Başlangıçta içi boş M1 0, dolayısıyla kontrol hacminin başlangıçtaki ekserjisi X1 0. Kinetik ve potansiyel enerjilerin katkılarını ihmal ediyoruz. Psi'de ve X2 içindeki V kare bölü 2 artı GZ terimleri yok. Kap rigid bir kap demiştim. Hacimde genişleme olmuyor demiştik. Kontrol hacminin son andaki ekserjisinde de şeklin içinde de yazdığımız X2 denkleminde yine P0'lı terimi eleyelim. Buna göre verilen şartlardaki dolum işlemi geçiren kontrol hacminin ekserji denge denklemi X2 eşittir MI psi eksi ekserji yıkımı şeklinde elde edildi. Burada sol taraftaki kontrol hacmindeki son haldeki ekserji X2 eşittir M2 U2 eksi U0 eksi T0 S2 eksi S0 açık ifadesine sahip. Denklemdeki psi de giren akışkanın birim kütlesi başına giren ekserji Hi eksi T0 Si eksi H0 eksi T0 S0 açık ifadesine sahip. 0T sürecinde toplam ekserji yıkımı bu denklemden çekilebilir. Ancak ekserji yıkımını biz ekserji destruction eşittir T0 S generation şeklinde Gouy-Stodola teoreminden buluyoruz. Bu daha kolay. Ekserji analizi denklemlerimizi şimdi toparlayıp sırayla yazalım. Kontrol hacmine 0T süresinde yani proses boyunca toplam giren akışkanla giren ekserji, kontrol hacminde T eşittir 0 anında yani son haldeki ekserji, ekserji denge denklemi ve proses boyunca 0T sürecinde toplam meydana gelen ekserji yıkımı. Bunları denklemlerin terimlerini okumadan geçiyorum. Görüyorsunuz, not ediyorsunuz. Dikkate aldığımız dolum işleminin ekserji denklemlerini çözerken giriş, son hal ve ölü haldeki özelliklere ihtiyacımız var. Bunları akışkanın cinsine göre yani gaz mı yoksa saf madde mi olduğuna göre bulabiliriz. İdeal gaz olduğunda hatırlarsanız ideal gaz hal denklemlerimiz var. O entropi üretimiyle ilgili verdiğimiz denklemlerden yararlanarak entropi değişimlerini bulabiliyoruz. İlgili bağıntıları kullanıyoruz. Eğer saf madde varsa kontrol hacminde akışkanın fazına göre yani sıkıştırılmış sıvı mı, ıslak buhar veya kızgın buhar mı olduğuna göre ilgili tabloları kullanarak özellikleri bulacağız. Islak buharsa o zaman buhar kalitesi de problemin içine girecektir. Bu kuruluk derecesini de kullanmamız gerekir.
Bir kapalı rijit kabın boşaltılması işleminde ekserji analiziyle devam ediyorum. Başlangıçta tamamen ya da kısmen dolu olan bir kabın belli bir sürede ya tamamen ya da kısmen boşaltılması uygulamada karşımıza çıkar. Boşaltılacak bir tüp ya da depo şeklindeki kontrol hacminde hem enerji hem entropi hem de ekserji zamanla değişecek. Boşaltma işlemine kütle ve enerji korunumu denklemleriyle başlayacağız. Rijit bir kabın boşaltılması işleminde kap başlangıçta kısmen ya da tamamen doludur. Yani analizimizin yönetici denklemlerinde buradaki gibi M1'ler olacak. Kütle çıkışı yani ME olacak. Kabın tamamen boşalmadığını yani M2 teriminin de olduğunu varsayarak süreklilik denklemi çıkan kütle ME eşittir İlk haldeki kütle M1 eksi son halde kalan kütle M2 olarak yazarız. Eğer M2 sıfırsa yani son anda hiç kütle kalmamışsa bütün bu denklemler daha da kolaylaşacak. Enerji korunum denklemini yazalım. Isı transferi ve iş sıfır. Kontrol hacmine giren kütle yok. Buna göre ME, HE eşittir M1 U1 eksi M2 U2 buluyoruz. Entropi denge denkleminden de entropi üretimini çekersek S generation entropi üretimi eşittir MESE artı M2S2 eksi M1S1 kilojül bölü Kelvin olarak yönetici denklemleri de tamamını bir arada elde etmiş olduk. Şimdi ekserji analizine geçelim. Geçici rejimdeki bu proses için kontrol hacminin zamana bağlı genel ekserji denge denklemini yazarak başlamak avantajlı. Bu işlemde ısı transferi yok. Adiabatik bir işlem söz konusu. İş alışverişi yok, kap rigid, genişleme yok. Hem denklemde hem de şekil üzerindeki denklemlerde P0V terimlerini kaldıracağız. Kütle girişi yok ve kütle çıkışı var. Kinetik ve potansiyel enerji katkılarını şekil üzerindeki denklemlerde ihmal ettik. Bunları dikkate alarak zamana bağlı bir kabın boşaltılması işlemi için ekserji denge denklemini eksi 2 eksi eksi 1 eşittir eksi ME psi E eksi XD şeklinde yazıyoruz. Şeklin son hali de bu denkleme birebir uygun. Sol taraftaki ekserji değişimi ve sağ taraftaki PCE akış ekserjisinin açık hallerini dikkate alarak da yazabilirsiniz. Ekserji analizi denklemlerimizi şimdi yazalım. Soru olarak bunlar karşımıza çıkacak yani. Kontrol hacminin T eşittir 0 anındaki ilk haldeki ekserjisi, kontrol hacminin T eşittir T anındaki son haldeki ekserjisi, kontrol hacminde 0 T arasındaki süreç boyunca toplam çıkan ekserji, ekserji denge denklemi Ekserji denge denklemi. Buradan ekserji yıkımını çekebiliriz ama daha uygunu T0 S generation ile hesaplamaktır. Artık denklemleri hepsini biliyoruz. Bunları çözüp ekserjileri hesaplamamız için özellikleri biliyor olmamız lazım. Akışkanın ideal gaz olması halinde ideal gazın davranışını veren özelliklerini hesaplamamıza yarayan tüm bağıntıları ve tabloları kullanacağız. Boşaltılacak tüpün içinde saf madde varsa o zaman da akışkanın fazına göre uygun tabloları kullanacağız. İlk hal, son hal, çıkış şartları ve ölü haldeki özellikleri bulacağız. Bir rijit kabın bir yandan doldurulurken diğer yandan boşalıyor olması durumuna uygulamada rastlarız. Belki de bunu havuz problemi diye çalıştınız. Son olarak bu prosesi çalışalım. Tipik bir durumu şematik üzerinde gösterdim. Problemde giriş var, çıkış var. İlk anda ve son anda kontrol hacminde kütleler var olsun. Zamana bağlı bu süreç adiabatik olduğunda sürece uygun yönetici denklemlerimizi MI eksi ME eşittir M2 eksi M1 şeklinde süreklilik denklemini, HI MI eksi ME HE eşittir M1 U1 eksi M2 U2 şeklinde enerji korunumu denklemini ve entropi üretimi denklemini de S generation eşittir MESE eksi MISI artı M2S2 eksi M1S1 şeklinde yazıyoruz. Ekserji analizinde gerekli denklemleri çıkaralım. Geçici rejimdeki bu proses için kontrol hacminin genel ekserji denge denklemini yazarak başlayalım. Adiabatik süreç için şekilde ve denklemde ısı transferi terimlerini kaldırdım. İş alışverişi yok, kap rijit genişleme olmayacak. Dolayısıyla şekilde x1 ve x2 terimlerindeki P0'lı terimleri de kaldırdım. Kinetik ve potansiyel enerji katkılarını almadık. Şekilde ilgili terimlerde bunları sadeleştirdik. Tek giriş ve tek çıkış olarak da şekil üzerinde düzeltmeleri yaptım. Artık bir yandan doldurulan, bir yandan da boşaltılan bir kabın ekserji denge denklemine hazırız. Ekserji ile ilgili sorulara yanıt bulacağımız denklemleri de hemen sıralayalım. Kontrol hacminin T eşit 0 anındaki ekserjisi x1, kontrol hacminin T eşittir T anındaki ekserjisi x2, 0 ve T anı arasında geçen zaman zarfında kontrol hacmine toplam giren ekserji MI psi, kontrol hacminden süreç boyunca toplam çıkan ekserji ME psi. Ekserji denge denklemini çıkarmıştık. Ekserji yıkımını da bu denklemden çekebiliriz biliyorsunuz. Ancak yine entropi üretimden hesaplamayı tercih ediyorum. Daha kolay.
Denklemlerin çözülüp ilgili ekserji sorunlarının yanıtlanması için özellikleri bilmemiz gerekiyor. İdeal gaz özellikleri ya da saf madde kullanıyor olmamıza göre de bu özellikleri belirliyoruz. Arkadaşlar, bu bölümde zamana bağlı bir proses geçiren kontrol hacimlerinde ekserji analizini yaptık. Geçici rejimde bir tüpün doldurulması ya da boşaltılması ya da bir yandan doldurulurken bir yandan boşaltılması işlemleri gibi tipik işlemleri ele aldık. Onları daha efektif olması için tasarım yapacak olanlara, ekserji hesabı yapacak olanlara takip edebilecekleri bir yol haritası vermiş olduk. Umarım yararlı olur. Hoşça kalın.